Herkese merhabalar arkadaşlar. 20. bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın en cesur insanları. Kanka senden başlayalım.
Tabii ki abi.
Nerelisin?
Aslen Diyarbakırlıyım abi. Doğma büyüme Mersin.
Adın ne?
Ama Mustafa.
Adın ne? Başına gelmiş olan en boktan olay nedir?
Abi şöyle söyleyeyim. Aslında benim başıma gelmedi ama benim arkadaşıma başına gelen güzel bir olay var. Biraz artı 18 müsaade varsa öyle anlatacağım ama sansürlü anlatacağım. Onda sıkıntı yok. Şimdi abi bir gün ben arkadaşımla buluşacağım. Dedi ki kanka dedi gel dedi bize PES oynayalım. Tamam oynayalım. Ama birazcık zaman geçtikten sonra bana dedi ki kanka dedi sen dedi bir 15 dakika geç gelsen olur mu? İyi tamam dedim, ben de yemek yiyecektim, yemek yiyeyim. Beraber yeriz demiştim. O da ondan sonra bana dedi ki kanka dedi tamam sıkıntı yok, sen işlerini hallet gelirsin. Abi neyse aradan yarım saat geçti, ben bunu aradım, dedim ki kanka dedim ben aşağıdayım, kapıyı aç istersen yukarıya geleyim. Tamam kanka gel dedi ama sesi var ya böyle sanki babasını kaybetmiş dersin.
Ne olmuş? Babasını kaybetmiş.
Yok abi baba yaşıyor çok şükür, onda sıkıntı yok. Neyse abi ben yukarıya çıktım. Abi adamın yüzü asık, böyle dünyası yıkılmış sanki. Bir baktım annesi tuvalette yüzünü yıkıyor, lifliyor, bir şeyler yapıyor ama olayın ne olduğunu hala anlayamadım ben. Gidiyorum diyorum ki kanka ne oldu sana? Yok bir şey. Kanka ne oldu sana? Yok bir şey. Lan oğlum baban mı öldü? Kim öldü? Babaannen mi öldü? Bir şey yok. Yani kimse ağlamıyor, zırlamıyor. Annen yüzünü çitiliyor. Ne oluyor lan dedim. Kanka dedi benim başıma bir şey geldi. Ne oldu oğlum dedim. Şimdi dedi ben dedi kapının oraya geçtim dedi. Evde kimse yok dedi. Ben de dedi ki mastürbasyon yapayım dedi. İyi tamam ya, iyi güzel oğlum işte evde kimse yok. Allah şak gezersin anasını satayım, daha ne istiyorsun dedim. Aslında ben de öyle yapıyordum ama öyle yapmamalıymışım dedi. E dedim anlat olay ne? Şimdi kanka dedi ben dedi kapının oradayım tamam mı dedi. Hafif aralamışım böyle dedi. Keşke dedi kitleseydim, salaklık bende diyor. Ben de şey yapıyorum böyle baktım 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 dedi. Takılıyorum işte kendimi de nasıl kaptırmışsam ama kurguya böyle dedi. Yapıyorum. Sonuca gel oğlum artık uzatma dedim. Kanka dedi kapı bir açılmasın mı dedi. Tam aksiyon dorukta dedi. Lan dedi kafayı çevirdiğim gibi bir attırdım dedi annemin suratına.
Hassiktir.
Hayda lan oğlum ne yaptın dedim, manyak mısın annen lan dedi. Oğlum dedi annemin yüzüne attırdım, babam anamı sikecek diyor benim de. Oğlum dedim zaten olmasa sen olmayacaktın dedim. Kanka diyor o da doğru ama diyor ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Dedim babacığım dedim sen takıl ben gidiyorum, sana hayırlı işler. Abi terk ettim gittim. Olay bundan ibaret, ben ne yapayım?
Kanka çok pis sıçmış ama gerçekten.
Abi o sıçmamış sıvamış. Yetmemiş üstüne tüy dikmiş bir de. Olay büyük ya. Vallahi.
Kanka seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ahsen ben.
Hoş geldin Ahsen.
Hoş bulduk.
Nerelisin?
Ben buralıyım, Tarsus'tan.
Tarsuslusun. Kanka bize bir sıçma hikayeni anlatır mısın?
Abi aklımda bir ton var. Hangisini sıçaracağımı şu an <laughs> düşünüyorum.
Hangisini sıçmak istiyorsan onu sıç.
Ön taraftaki bulunan Cem arkadaşımızla beraber bizim hemen hemen bütün hastalıklarımız aynıdır.
Hastalıklarınız.
Arkadaşın sağ kulağı duymuyor. Benim de sağ kulağım duymuyor. Abi ikimiz aynı yolda gidiyoruz normal bir şekilde. Ben bunun sağına geçmeye çalışıyorum, o benim sağıma geçmeye çalışıyor. Böyle gide gide abi en son birbirimize bakarken karşıdaki direğe tosladım ben.
Beraber. Harika.
Böyle güzel, ilginç bir anımız oldu.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir Ahsen?
Başıma gelmiş olan en komik olay. Üniversite dönemlerinde bizim bir ekibimiz vardı. Hep beraber güzel bir şekilde kaynaşıp okey oynardık, işte yer içerdik falan. Bir gün bana güzel bir şaka yaptılar abi. Bir tane bizim orada tiyatrocu bir arkadaşımız vardı. Kendisi ciddi anlamda iyiydi bu konuda. Yaklaşık bir hafta sürdürdüler abi şakayı. Şaka şu, kendisi şey yaptı, içine cin kaçmış bir adamı oynuyor. Ve her gün geldiğimde sürekli bir şekilde oyuna beni dahil ediyorlar. Benim de hiçbir şeyden haberim yok. En son beni yakalayıp normal üstüme çullandı ki ortalama benim 3-4 katım. Yani insanlara göre komik ama bana göre çok kötü bir olaydı.
Korkutucuydu.
Ben acayip korktum ya. Ben hayatımda bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum. En son baya baya üniversitenin içinde alay konusu olmuştum ben.
Teşekkür ederim Ahsen. Seni tanıyabilir miyiz kanka?
Abi Sinan Canbolat, Tarsusluyuz.
Sinan sen de mi Tarsuslusun?
Evet abi, Tarsusluyuz. Hemşeriyiz Ahsen'le.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir Sinan?
Başıma gelen en komik olay çok var. Bir tanesi aklıma geldi şu an.
Ya hep çok var diyorsunuz, anlatmıyorsun.
Aynen, aklımıza şimdi geldi. Yılmaz diye bir arkadaşımız var. Böyle motoru vardı, scooter. Beraber motorla eve giderken, evden işe giderken falan böyle. Bu arkadaşın bir yeteneği var. Tecavüz edilen kadın sesi çıkartabiliyor.
Tecavüz edilen kadın sesi çıkartabiliyor. Nasıl ses çıkartıyordu peki?
Yani bir çığlık atıyor böyle bir anda.
Nasıl? Hayır sen duydun da nasıl?
Yok, yapamam yani şu an taklit edemiyorum.
Niye?
Yok, bizzat kendisini çağıracağız.
Sinan yaparsın.
Yok, yapamıyorum.
Tamam o zaman bir sonraki bölüme o arkadaşımızı davet edelim gelsin.
<laughs> Zaten çalışmasa geliyordu bugün. Abi tecavüz edilen kadın çığlığı atabiliyor. Bir gün de motorda değiliz, arabadayız böyle 3-5 kişi var. Gidiyoruz. Her sağa sola böyle herkese çığlık atıp duruyor. Bir sorun yok. En son çığlık attığımız araba bizi takibi bırakmadı. Arkadan takip ediyor, selektör yakıyor, durdurmaya çalışıyor. En son durdurdu, önümüze kırdı. Sivil polismiş.
Yani sorguladılar. İşte kimlikler, şunlar bunlar. Ben böyle masum bir şekilde arkadan çıkıyorum koltuktan. Sıçtık diyorum, gene yapacak bir şey yok. Nasıl yaptı, nasıl etti bilmiyorum. Bağladı konuyu. Abi dedi kusura bakma böyle böyle. Arkadaşın dedi hastalığı var dedi. Böyle arada bir bağırıyor dedi kendi kendine falan <laughs> yaptı.
Arkadaşın hastalığı tecavüz edilmiş kadın çığlık sesi çıkartmak. Polis yedim peki bunu?
Polis herhalde yemiş gibi yaptı artık.
Polisin yanında da çığlık attı mı?
Yok.
Bir daha atar mısın dedi mi o polis memurları?
Öyle bir şey yapamazdı zaten. Aynen. Öyle konuyu kapattık. Artık bizi bir daha dedi böyle bir şey görmeyeyim. Yolladılar.
Çok teşekkürler kanka. Kanka seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Gökhan. Diyarbakırlıyım.
Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Diyarbakır'a da selam olsun buradan. Geçen hafta Hakkari'ye gönderdik. Bu hafta da Diyarbakır'a selam gönderelim. Gökhan, başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Yani başıma gelmiş, benim başıma değil de daha doğrusu arkadaşa yaptığımız bir olay vardı.
Ne yaptınız arkadaşınıza?
Buradan Antalya'ya doğru bir yolculuk yapıyorduk. Hani günübirlik bir denize gidelim dedik. Akşam saatlerinde yola çıktık. Gece saat 1.30-2 sularında bir dinlenme tesisine girdik. Mola verdik. Mola verdikten çıktıktan sonrası arkadaş telefonunu şarja bırakmıştı, onu unutmuş. Onu söyledi ama biz de yaklaşık bir yarım saat falan sürdü ilerlediğimiz fark ettiğinde. Geri döndük, dinlenme tesisinin tam karşısında durduk. Antalya yolunu belki bilirsiniz. Ortada çukur tarzı bir yer var hani iki yolun arasında. Oranın içinde de dikenler var. Arkadaşın ayağında terlik vardı. Bende de ayakkabı vardı. Ben karşıya zıpladım hemen. Dedim ki sen bekle, ben hemen alayım telefonu geleyim. Dedi ki yok dedi, ben de geleceğim. Bu zıplamaya çalıştı. Çukurun içerisine bir düştü, dikenlerin içine falan. Terliği falan içeride kaldı hatta. Telefonu aldım geldim ben. Baktım bunun her yeri kan. Ayakları falan hep kan içerisinde. Koştum arabaya bindim ben hemen. Direksiyona başına oturdum. Kapıları kilitledim. Bu arabaya doğru geliyor yavaş yavaş. Bu arabaya geldikçe ben gaza bastım. Gittim, bu koşmaya başladı.
<laughs> Seni kovalıyor.
Gecenin hani saat 1.30-2 suları zaten hani ıssız oralarda fazla ışığın olmadığı bir yer, çığlık ata ata arkamızdan koşuyordu. Hani biz bu şekilde yaklaşık bir 15-20 dakika süründürdük onu orada.
Gökhan'la arkadaşlar, Gökhan'la arkadaşlık yapacağınız zaman bir sefer daha düşünün derim. Kesinlikle bence de karakterli, evet. Senin o geçen olayın gotikti değil mi?
He, olay.
Neyi anlatmak istersin?
Şimdi olay benim başıma gelmedi. Bir arkadaşımın başına geldi.
Senin de arkadaşın.
Ya ben de vardım.
Yok Gökhan, sana yapmadılar değil mi onu? Sen arkadaşına yaptın. Tamam. Anlat kanka. Arkadaşının başına ne geldi?
Olayda ben de vardım. Şimdi bu belki biliyorsunuzdur, Kara Dedeler olayı diye bir şey çıkmış.
Kara dedeler.
He, yani birazcık paranormal bir şey. Biz o zamanlar çok merak ediyorduk. Bir arkadaş grubuyuz. Biz dedik oraya gideceğiz.
Ah sen korkma ha. Ah senin başına geldi ya bir şey.
Biz yürek yemişiz orada. Biz gidiyoruz arabayla.
Yemiş miydiniz yüreği?
Yedik, bildiğin yedik abi. Tavuk yedik, tavuk yedik.
Tavuk yediniz.
<laughs> Tavuk yüreğiyle gittik oraya.
Gidiyoruz oraya. En sonunda köye vardık. Köyün girişi ıssız. Bir de oraya köyün girişine Do not enter, yani giriş yasak diye bir yazı koymuşlar. Giderken jandarma falan görmedik biz. Gittik baktık köy başta bomboş. Gündüz vakti gitmiştik. Dedik bir gece kalalım burada. Ne olacak merak ediyoruz.
İnsanın başına ne gelirse biliyorsun değil mi?
Bekliyor, biz orada işte dolaştık köyde böyle işte harabe evlere girdik böyle. Orada terk edilmiş köy olduğu için yani yaşayan insanların bıraktığı eşyaları gördük. Birazcık inceledik, hatta video falan aldık sabahleyin. Ondan sonra hava kararmaya başladı. Hava karardıktan sonra bizim üçümüze ürperti geliyor. Bizim arkadaş dedi ki ben sıkıştım, gideceğim bir yere çömdüreceğim dedi. Dedim git çömdür, bana ne dedim. Bu gitti, gelmiyor. 5 dakika oldu yok, 10 dakika oldu yok. Meğersem bu bir şey gördü, görmüş yani. Bu korkuyor, ağacın dibine pusmuş korkuyor bu, tir tir titriyor. Biz kalktık gittik bunu aramaya, baktık çocuğu. Dedik ne gördün? Çocuk konuşamıyor.
Pantolonunu falan çekebilmiş mi?
<laughs> Yok, onu da çekememiş. O manzaraya da şahit olduk biraz. Çocuk korkuyor. Aldık biz. Ondan sonra baktık köy meydanına tekrardan geri gittik. Karşıdan bir dede gibi bir şey geliyor. Yani bir insan gibi bir şey yürüyor. Bize doğru geliyor. Ama uzun.
Oğlum bunlar gerçek mi?
Cidden gerçek bu. Başımıza geldi yani. Uzun bir şey karşımıza geliyor ama kapkara böyle insana benzer bir şey yani. Vücut bulmuş hali. Geliyor. Biz dedik arabaya binelim. Arabaya bindik. Araba çalışmıyor.
Oğlum tüylerim diken diken oldu ha. Ne?
Araba cidden çalışmıyor. Sonra bizim aramızda akıllı bir arkadaşımız vardı. Dedi ki geceyi burada geçireceğiz ya. Yürek yedik, mecbur kalacağız dedi burada. Ya sağ çıkarız ya ölürüz. Nerede trak orada bırak dedi. Bir eve girdik biz orada. Önceden araştırdığımız. Eve girdik, başta evin içinde hiçbir şey yok. Yani gölgeden de korkuyoruz o gördüğümüz şeyden. Evin içinde öyle dolanırken bizim arkadaş mum buldu. Dedi ki mumu yakalım, ışık olsun. Telefonların şarjı bitmek üzere. Kapandı, kapanacak telefonlar. Ardından mumu yaktı bizim arkadaş. Camların hepsi kapalı. Evin içine hava giren iğne deliği gibi bir yer bile yok. Mum söndü. Ondan sonra bir baktık kapı çarptı. Mutfaktaki cam eşyalar yere düşmeye başladı. Biz çıkmaya çalışıyoruz, kapı açılmıyor, cam açılmıyor. En son iri yarı bir arkadaşımız vardı böyle tombiş bir arkadaşımız. Çocuk kapıyı kırdı, oradan çıktık. O gece vakti, gece herhalde 2-2.30 civarıydı. O olduğu sıra, bu evde tıkıldığımız sıralarda sıkıştığımız zaman. Oradan çıktık, bizim bir koşuşumuz var. Götümüze vura vura yere düşe kalka kalka koşuyoruz oradan. Bekledik, sabah olduktan sonra gittik. Arabaya bindik, eve dönüyoruz. Dönüş yolunda konuşuyoruz. Bizim başımıza ne geldi? Kime anlatabiliriz bunu? Tabii biz denize gidiyoruz diye izin aldık evden.
Bize anlatıyorsunuz.
Ailelerimizden denize gidiyoruz diye izin istedik.
Kimsenin haberi yok. Ne yapacağız bilmiyoruz. Telefonu arabada şarj etti bizim bir arkadaş. Benle beraber video alan. Videoların hepsi silinmiş. Ne fotoğraf var, ne video var, ne bir şey var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Biz Mersin'e döndük. Bir hafta olayın etkisinden çıkamadık.
Oğlum bence hala çıkamamışsın. Deli mi sikmiş oğlum sizi? Ne işiniz var sizin orada?
En kötü ben bir ay akşam evde ışığı yakmadan tuvalete gidemedim. O kadar söyleyeyim. Işığı yakmadan tuvalete bile gidemiyordum.
Oğlum çok ürpertici şeyler anlatın. Kanka seni tanıyak ya. Seni tanıyoruz.
Merhabalar.
Kara duvarlı. Ne anlatmak istersin?
Gittim abi, ben normal böyle bir aile oteli falan sanıyordum abi. Otel bildiğin kerane çıktı abi.
Ne yapıyorlar?
Abi her gün, evet.
Ne iş yaptın?
Ya orada karma karışık iş yaptım abi.
<laughs> Nasıl karma karışık?
Yemin ediyorum 2 gün, 2-3 gün barmenlik yaptım. Sonra gitti beni mutfağa attı. Mutfakta yemek yapma, aşçıya yardım ettim. Sonra gitti beni...
Yatağa attı. Yatağa da attılar mı?
Evet abi, yok. Yok abi olmaz. Yok abi olmadı ya.
Beni garsonluğa attılar, mutfağa attılar, yatağa attılar.
Evlilik teklifi edecek böyle bir çift oluyordu balayına gelen. Onların yatağını bile ben şey yapıyordum abi. Kalpli malpli güllü müllü bir şey yapıyordum ya.
Peki sonrasında orayı sen mi temizliyordun?
Bir tane kız vardı, onunla beraber temizliyorduk abi.
Peki ne görüyordunuz o odada? Hani gerçekten merak ediyorum hani neler.
Abi odalarda neler neler çıkıyor. Prezervatif çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Mesir macunu falan hepsi çıkıyordu abi ya.
<laughs> Oğlum çok boklar.
Abi şöyle bir şey anlatayım. Otelin işletmecileri bile her gün ayrı karı kızlarla dolaşıyor. Yani biri geliyor, ya yine mi var falan diyoruz. Rakılarını falan biz yapıyoruz ya abi. Geliyor içkisini alıyor. Bize kilitliyor tabii. İçkisini falan biz dolduruyoruz. Ya boku yedik diyoruz. Yine bugün rakısını biz dolduracağız diyoruz. Sonra otele gidiyor abi. Patron 7. katta. Bu arada ben anlatıyorum da inşallah şey yapma olmam abi. <laughs> İzlemezler beni.
Ya yok, otelin ismini vermediğin sürece sıkıntı yok. Tamam.
İki tane patron var abi. Biri yanıma geldi bir ara. Al dedi, bu 7. kata çıkar. Aldım abi. Ben de asansör korkum var. Bastım şeye merdivenle 7. kata kadar. Abi kapıyı bir açtım, görmez olaydım, o kapıyı açmaz olaydım yemin ediyorum.
Ne gördün?
Abi patronla kız yani.
<laughs> Tamam kanka, teşekkür ederim.
Kanka son olarak neyi anlatmak istersin?
Abi son olarak ne?
Biz burada oturup kahve içtiğimiz zaman Trakyalı muhabbeti anlatmıştık.
Aynen.
Onu anlatır mısın? Güzeldi bak o.
Abi Trakyalı kankam iyiydi benim ya.
Ama taklidini yaparak.
Taklidini yaparak anlatayım abi. Şimdi abi ben normalde tiyatroyla uğraşıyorum. Yani yıllardır bu işin içerisindeydik. Neyse velhasıl kelam abi. İşimiz gözlem bizim. Yani ne kadar ağzı yapsak da ağzı konuşsak da biz gözlemlemeliyiz. Adamların jest mimikleri olsun, vücut hareketleri olsun, her şeyini gözlemleyeceksin. Ben de Cennet Mahallesi'ne girdim İstanbul'da. Yani orada da Trakya tarafından da var. Aynen abi, adamların şeyi süper ama gerçekten kapı gıcırtısını oynuyorlar. Neyse girdik abi içeriye. Her şey hoş beş güzel. Onları gözlemledik. Sonra buraya geldim. Burada ismi önemli değil. Benim çok sevdiğim bir dostumun mağazası vardı. Oraya gireceğim. Benim sahnede de oynayacağım karakter satıcı karakteri. Yani mağazada oynayacağım bir karakter. Oyunda mağazada geçiyor zaten. Öyle bir oyunumuz var ama skeç halinde. Girdim abi, içeriye bir adam girdi. Ya lanet olsun gene mi bu geldi falan fistan demeye başladılar. Ne oldu falan dedim. Ya dedi bu adam dedi geliyor. 1,5 saat boyunca gezer, mağazada bize esir alır ama hiçbir şey yapmaz. İyi, sıkıntı yok. Ben dedim bu adama bir şeyler satarım. Abi satamazsın, satarım, satamazsın. Gittim adamın yanına, çok ufak bir ses tonuyla hoş geldiniz falan dedim. Hoş bulduk dedi. Dedim tamam bu bende. İddiaya girdim oradakilerle de. 1 kilo baklavasına böyle mis gibi. O da şöbiyet olacak yalnız. Dediler ki ne kadar satacaksın? Dedim ben bunu 500'lük ederim. Edemezsin. Dedim edeceğim, bekle. Abi hoş geldin dedim. Hoş bulduk dedi. Nerelisin kızarım sen. Dedim Trakyalıyım abi. Abi iki seçenek var. Ya Lüleburgaz ya Trakya zaten. Adamın konuşma ağzından o anlaşılıyor. Kardeşim ben de Trakyalıyım dedi. İyi abi hoş geldin dedim. Sefalar getirdin. Neresindensin? Kardeşim dedi o ortada merkez cami yok mu? Bildim abi, işi minareliği diyor değil mi dedim. E dedi. Tamam işte dedim, ben de onun çaprazındaki Osman abigilin oradaydım dedim. Osman değil lan Abdi o dedi. Dedim Abdi'den benim bebekliğimi bilir be dedim. Sen ayıp ediyorsun abi. Neyse adamla biz akran olduk. Babamı tanımaz, babasını tanımam. Ama adamla akraba çıktık. Dedim tamam. Abi dedim sana bir şeyler giydirelim, seni böyle bir şugar yapalım dedim. Yapalım kardeşim dedi. Abi neyse orada eşofman takımlarına falan bakıyor bu arada. Nike'ın eşofman takımını gördü. Allah var, eşofman takımı da güzel yani şimdi. Ben de çok beğeniyorum. O diğeri var bir tane orada. O da ondan 20 lira pahalı. Biri 450, diğeri 470. Abi dedim ki ama onu hiç satamıyorlar. Dedim ki satılmıyor değil mi bu? Evet tamam, sıkıntı yok. Dedim ki abi dedim sen bunu boş ver dedim. Seni hakiki bir rova yapalım, böyle şugar bir şey yok bak, karı kız kovalarsın. Ekmeğinde olursun dedi. Kardeşim sana güveniyorum, giydir bakayım bunları. Sanki ben giydireceğim pezevenge. Geç giy dedim. Neyse Ondan sonra bu giydi falan, adam okeyledi. Adama sattık. Onun dışında ne yapmıştım ya, birkaç parça daha bir şey verdim, adama 650 liralık ettim ben. Hiç problem yok. Adam aldı. Kardeşim dedi ben 650 liralık ne aldım amına koyayım dedi. Dedim abi dedim aldım bir şeyler. Anamı belledim benim dedi. Abi dedim sen çık bak dedim 5 dakika veriyorum sana. 5 dakikada manita buradan ayıklamazsa ben bir şey bilmiyorum. Tamam kardeşim o bende dedi. Abi adam gitti. Neyse aradan bir 10-15 dakika geçti. Biz de kahve içiyoruz. Bir baktım adam geldi yanıma. Kardeşim senle dedi akşam pizlenmeye gidiyoruz. Dedim ne oldu abi? Kardeşim dedi ben buradan çıktım ya. O kapıdan çıktığım gibi bir tane manita gacı karşıdan beni kesiyor. E abi dedim. Gacı dedi bir düştü bana. Lan dedim tipe bakıyorum bir gacıya bakıyorum lan ne alaka? Kızla da gelmiş abi de. Öyle bir durum var. Harbi harbi düşürmüş yani. Neyse gacı dedi beni kesti. Lan dedim bari yanında anlatma. <laughs> Dedi ki biz dedi akşam dedi pompaya gidiyoruz ama dedi önce seninle pizleneceğiz. Dedim dayı dedim inşallah o pompa ben değilimdir. Yok be kardeşim dedi sana yapar mıyım senin sayende yiyoruz bu ekmeği. Abi öyle öyle adam aldı harbiden akşam da beni götürdü restoranta. Bir güzel masayı kurdu böyle. Açtı bir tane büyük rakı. Oturduk böyle. Ondan sonra aldı kızı gitti. Abim ekmeğinde ya.
Sen ne yaptın peki? Seni oradan bıraktı.
Beni sağ olsun şey yaptı, eve kadar da bıraktı. Çok rahmani bir arkadaşımız.
Eşortman yaramış ama adam.
Abi eşofmanda keramet var. Ben de alacağım aynısından. Ama işte başımı bağladım, artık alamam. Ama tavsiye ediyorum al.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. 20. bölümümüzün sonuna geldik. Unutmayalım ki sevgi emek ister. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.